Let the darkness take control.
Selamlar dostlar. Stardew Valley serimizin ilk bölümüne hoş geldiniz. Bir değişiklik olsun istedim. Hani şu bütçe dostu ya da bilgisayar dostu oyunlar yapıyorduk ya, bu da onlardan birisi sayılır. Bunu da bir çekmek istedim. Daha oyuna yeni girdim. Başlangıç aşamalarını geçtim. Hatta bana bir şeyler anlatıyor burada. Bizim bir görevimiz var. Neymiş? 28 kişiyle, yani bu köydeki 28 kişiyle tanışacağız. Hani bu nasıl bir oyun? Bahsederken şuraları bir doğrayalım da şunun sesi biraz fazla geldi bana. Onu bir kısmak istiyorum. Böyle biraz kısalım şunları. Size ne kadar geliyor bilmiyorum ama çok da gelmesin size. Dedemizden burası bize kalıyor. Biz sanıyorum, yanlış bir bilmiyorsam şehirde yaşayan bir tipiz. Bu çiftlik bize dedemizden miras kalıyor ve biz de burayı adam etmeye çalışıyoruz. Hadi bakalım şuraları bir toparlayalım. Tabii bunları yapmak hep enerjimizden yiyor. Hatta önce bir şehre gidelim. Bir bakalım, sonra buraları toparlarız. İnsanları görüp tanışırsak güzel olur tabii. Şu muydu kazmama? Şunları vurursam bakır cevheri verdi bana. İyiymiş. Bu ne veriyor? Hiçbir şey. Her mevsimine özel bitkiler var, çiçekler var. Onları da tabii toparlarsak güzel olur. Mesela şurası varmış. Bunları alalım. Hani mutlaka görevlerde bir yerden bir şeyler istiyorlar. Bunları yersek de bize enerji veriyorlar. Şimdi gidelim bakalım kasabaya doğru. Envanterimizi nasıl açıyorduk? E ile. Ama buralar hep kapalı değil mi? Bakayım. Evet, kapalı. Bunlar sonra açılacaklar. Şöyle bir şehir merkezine doğru gidelim. Selam canım, gitme, gel gel buraya. Tanışacağım seninle. Nasıl giriyorduk buraya biz? Kilitli mi? Arkadaş ben sizle tanışmaya geliyorum ya. Selam. Seni tanımıyorum. Benimle neden konuşuyorsun? Tamam, tanıştık. Bakalım. 3 oldu mu? Oldu. 3 oldu. Ha, şey açılmış. Eczane açılmış. Gidelim bir bakalım. Burada kasabada olan aktiviteler falan sanırım var. Mesela 7'sinde bunun doğum günü varmış. Onun da bunun varmış. Tabii burada kendimize bir hayat kurmaya çalışacağız. Gel canım. Selam. Nasılsın? Ben Gaz. Yıldız kaydı salon sahibi ve şefiyim. Tamam. Başka bir şey diyecek misin? Tamam. Başka var mı? Tamam. Hadi sen onları uğraş onlarla. Selam.
Evet, ben bey. Tohum. Olabilir ama şimdilik istemiyorum. Girebiliyor muyuz buralara? Oo, girebiliyoruz. Selam. Var mı kimse evde? Oho, komşu. Aha. Seninle de tanışmam lazım. Gel buraya. Gel canım. Selam. Marnie. Ya başkan benden bahsedecek tabii. Başkan neyden bahsedebilir? Tamam uğrarız canım sana, bakarız. Daha senin yolun var. Yok. Abigail'le yeterince yakın değilmişiz. Bence yakınız. Var mı kimse? Selam. Kimse yok. Çıkalım. Kaç kişiyle tanıştık. Sanırım burada başka kimse kalmadı. Yok, buradan değil. Buradan çıkıyorduk değil mi? Koş. Gel buraya. Çöpleri de karıştırabiliyoruz. İçinden bir şeyler çıkabiliyor ama görürlerse çok hoş olmuyor tabii. Kötü bir izlenim bırakmış oluyorsun. Var mı kimse? Oho. Buralar, aa, aşağıda biri varmış. Selam. Selam Penny. Bu kadar mı yani? Değil mi? Burada bir kapı açıldı. Gel buraya. Sen bekle. Selam. Evet, ben yeni çocuğum. Selam. Senin kıyafetin korkunç be. Ha, bununla biraz işimiz olacak. Oyunun başında biraz işimiz oluyordu onunla. Yukarı biri gitti. Neredesin? Nereye gittin? Ha? Gel buraya. Selam. Çılgın çocuk. Selam, ben Sam, tanıştığımıza memnun oldum. Ben de canım, ben de. Burada kimse var mı? Burada doktor falan vardır. Gel buraya. Bölgenin doktorusun. Pelikan kasabasının tüm sakinlerinin düzenli sağlık kontrollerini ve tıbbi işlemlerini ben gerçekleştiriyorum diyor. Tamam canım. Allah razı olsun senden. Ben de iyileştirirsin. Girebiliyoruz mu? Oo, Harvey'in yatak odasıymış. Görüşürüz canım. Hadi bakayım. Ha, bununla tanıştık. Kaç kişi oldu? 11. Daha çok var ya. Sen. Tanıştık mı biz seninle? Evet. Seninle de tanıştık. Ya çok dağınık dağınık yerlerde takılıyor bunlar galiba. Seninle tanıştık mı? Tanıştık. Bir daha tanışalım. Bu eve bakacaktık. Var mı kimse? Selam canım. Emily.
Salona uğra diyor. Tamam uğrarız. Ayıp ettin. Aa, siz de ne biçim insanlarsınız arkadaş. Hiçbir yere almıyorsunuz beni. Şuraya da bakalım. Selam. Selam. Lan. Yüzsüzlüğüm de bu kadarı. Ben çok iyi biriyimdir ya. Anası. Nasıl hayal ediyordun beni acaba ya? Teşekkürler canım. Tanıştık, hadi bakalım. Bunlar bize görevler falan verecekler ileride. Onlara bakacağız, yapacağız. Daha gece olmamıştı ama daha bir iki kişiyle tanışırız belki. Uyumadan önce de biraz bahçeyi falan düzenlersek güzel olur. Buradan geçebiliyor muyuz? Geçebiliyoruz. Şurada biri vardı galiba. Burada yok, burada değildi ya. Burada şu arabada mı? Burada bir yerde kalan bir hatun olması lazım ama. Ha şurada. Ha ben bununla tanışmışım. Bu değil. Karıştırdım galiba. Sen kimsin? O kimse. Oo dede. Öpeyim dede. Hadi lan oradan. Öpmeyeceğim elini falan. Alex gel de bir tanışak ya. Şş. Yey. Bıktık. Neyse gidelim. Tanışaydık ya. Ben de çöpünüzü karıştırırım işte. Var mı yukarıda kimse? Sebze mebze bir şeyler. Ha çiçek. Alırım. Bu neymiş? Kilitli. Almadılar bizi. Yok mu kimse ya? Bu arada madenci bir tip olacaktı galiba ama yanlış mı hatırlıyorum? Şöyle çıksam yukarı. Burada biri var. Selam. Demetrius. Burada bilim adamı ve babasıyım mı? Nasıl yani? Buraların bilim adamı ve babasıyım demiş. İyi tamam. Tamam çalış canım. Kızım Maru ile... Yo nerede? Nerede? Maru nerede? Maru. Selam canım. Şimdi Robin. Maru sen misin Maru? Maru. Yo Maru değil bu. Sebastian'mış ya. Evet canım yeni taşındım. Maru nerede? Kızım Maru bizi istiyormuş. Maru.
Maru yok. Tüh. Maru nerede? Bulamadık Maru'yu. Buralarda neyimiz var? Selam. Karşıda kaldın dayı, ne yapıyorsun? Buradan da madene gireceğiz. Oo dede. Dideye dide. Öpem dede gel. Öbürü kötü çıktı. Sen iyisindir. Selam yabancı. Rahatsız olma. Ben burada tek başıma yaşıyorum. Niye rahatsız olayım dayı? Sen rahatsız olma. Sandığın var mı? Çalabilir miyim? Çalamam. Dayı Maru nerede ya? Gece olacak. Biz eve gidelim, Maru'yu sonra buluruz. Yapacak bir şey yok. Belki yolda karşılaşırız Maru'yla. Yalnız fena sayılmaz. İlk günden 18 kişiyle tanıştık. Daha 10 kişi var. Balıkçı falan var galiba ama o aşağıda. Şimdi oraya gitmeyelim. Kasabaya gidip burada harita tamam, haritamız vardı. Maru belki yolda görürüz Maru'yu. Sen kimsin? Tanıştık mı? Selam. Tanışmışız. Bununla tanıştık. Şunlara da geleceğim. Sen. Selam Alex. Görüşürüz canım. Sen kimsin? Sen kimsin? Tanışmışız. Görüşürüz canım. Kızlar. Selam. Aha Maru. Teşekkür ederim efendim. Ben de. Maru'ya hediye verelim sonra. Vereyim bir tane. Maru'nun canım. Al bakayım. Kabul ediyor musun? Al bir tane de bundan vereyim. He, tamam. Sen bilirsin canım. Bizim bu ilişkileri nereden görüyorduk? Maru bekarmış. Oo Maru, çılgın Maru. Nerede bizim iki kalp? Sebastian beni iki kalp mi seviyor yani? Maru da mı iki kalp seviyor? Evet. Sevin beni. Tanışacaklarımız bunlar. Yaşlı ninemiz var. Oo, şunlar, şunlar, bunlar, bunlar. Tamam, çok kişi kalmamış. Tanışırız canım, bir ara tanışırız. Bekleyin beni. Sabahın çılgın çocuğu geldi. Şimdi gece olmadan gidelim biraz etrafı düzenleyelim. Enerjimiz boşa gitmesin ya. Çünkü yaptığımız her işlem enerjiden yiyor. Haliyle sıkıntı. Bu satılacak şeydi galiba. Bizim bir tane sandık yapmamız lazım ama nasıl craft ediyoruz onu? Sandık. 50 tane odun. Tamam. 50 odun birikir mi ya böyle? Keselim bakalım şunları.
Envanteri de bir düzenlemek gerekiyor aslında. 18 odun oldu bile. Sandığı yapalım da öyle yatalım istiyorum ya. Gel bakayım. Şu ağacı da keselim şuradan. Bunu kesemeyeceğiz değil mi? Önce şunları biçeceğiz. Tohum da çıktı mı? Tohum falan da çıkıyor zaten bunlardan. Sonra yine geri ekeceğiz tabi haliyle. 36. Hadi yavrum bir tane daha kessek sanki yani bir ya da iki tane. Sandık yapalım da şunları koyalım. Envanterimiz dolacak yoksa. Ha, 53 oldu. Tamam. Sandığımızı bir yapalım. Şuraya bir yere koyacağım zaten. Nasıl yapıyorduk? Envanteri açıyorduk. Baktan bir tane sandık. He. 3 odunu şimdilik yere bir sallayabilir miyim ben? Tamam canım, gel sen de. Tamam. Şunları atabiliriz. Biraz daha temizleyelim. O değil, pardon. Şunu bir düzenleyebilir miyim ya? Su sen bir şuraya gel. Çapa sen buraya gel. Balta, kazma, orak ve çapa. Tamam. Kazma. Çünkü bu çok fazla enerji yiyor ya. Şu küçük ağaçları kesmeyeceğiz tabii ki. Enerjimizi biraz daha kullanalım. Sonra gidelim yatalım. Ha, nereye vuruyorsun? Umarım videoda çok karanlık çıkmıyordur size. Biraz daha odun keselim. Tohum da çıktı ama bir tane tohum çıktı ya. Bir tane tohumu ne yapacağız? Bir ağacı kesip yatalım. Yoksa enerjimiz fullenmeyecek. Bunu da kes canım. Ben de keseyim. Sen de gel. Tamam. Gidelim yatalım, ilk günü bitirelim. Hatta önce kömür de çıkmış taş. Tamam, iyi, güzel. Bu ne ya? Bunu alamadım. Bu aldım. Ya <laughs> bunu denedim olmadı. Başkandan ufak bir hediye. Bir yaban havucu hasat ek diyor. Tamam, hemen ekelim.
Şöyle nereye vuruyorsun arkadaşım? 4 tane ekelim. Seni bir de sulayalım. Çünkü bunlar her gün su istiyorlar. Heh, şimdi oldu. Hadi yatalım. Yatar mısın? Evet, uyu canım. Bir de gün içinde böyle enerjin bittiği zaman yemek yiyebiliyorsun. Bir de yanlış hatırlamıyorsam yukarıda haritanın üstünde bir yerde sauna gibi bir şey var. Günaydın canım. Ha, tamam. Bulunduğum cevherlerle en iyi şekilde almak için bir fırına ihtiyacın olacak. Evet canım. Fırın. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Hey çılgın seni. Fırın külçe elde etmemi sağlarmış. Külçeler nesne oluşumu, bina yapımı yükseltmelerinde kullanılır diyor. Teşekkür ederim canım. Allah razı olsun. Tamamdır. Getiririz canım. Teşekkür ederim. Teşekkürler. Şimdi sana su ister değil mi? Bakalım. Tabii ki. Tamam, şimdi bunun işi bitti. Mektup gelmiş. Balık avından yeni dön. Bir ara kumsala inmelisin. İnelim. Canım ayıp ettin. Hemen. Gidelim kumsala. Kumsalı işini de yapalım. Gidelim Willy'yi bulalım. Sonra bu bölümü, en azından ilk bölümü şimdilik sonlandıralım. Bakalım Willy bize neler verecekmiş. Kumsal şurada aşağıda olması lazım. Evet. Tabii daha sabahın 6.40'ı, kimse yok piyasada. Willy'yi nerede bulacağız biz? Çöpünüzü kaçtırabilir miyim? Bu ne be? Çam kozalağı. Tohum bulduk bula bula. Buradan mı gidiyoruz? Bakayım. Gidelim. Bilemedim. Aa evet, buradanmış. Selam canım. Willy'ye bak. Ne yapıyorsun sen orada Willy? Selam delikanlı. Kasabaya yeni taşındığını duydum. Hoş geldin diyor. Hoş bulduk canım. Neymiş? Denizden uzak kalmaya alışmaya çalışıyorum. Yine denizden uzak kalmaya alışmaya çalışıyorsun. İyi. Kilolarca balık yakaladın. Sonunda kendime yeni bir olta alacak kadar para biriktirdim. Bana versene oltanı. Allah razı olsun.
Alırım canım, sen bana oltayı ver. Evet be. Büyük balıkçı olacağız, büyük. Ne yapacağız? Balık mı tutacağız şimdi? Her türden balık bulunur diyor. Tamam canım, kuruturuz, ayıp ettin. Burada dükkanı açtım. Bir şeye ihtiyacın olursa sormaktan çekinme. Ayrıca yakaladığın her şeyi satın alabilirim. Bu karşı satar. <laughs> Benim ihtiyar eskiden de böyle derdi. İyi hadi bakalım. Nasıl tutuyoruz? Yardım edecek misin? Deniz sesi de çok fazla geliyor. Umarım size çok yansımıyordur. Canım nasıl yakalıyoruz? Evet. Büyük balıkçı be. Dayı biraz daha uzağa ataydın ya. Bu ne ya? Bu zormuş bu. Balıkçılık zormuş. Güneş balığı tuttuk. Helal olsun bize. Dayı. Yine konuşamıyoruz değil mi? Tamamdır. Tanıştık zaten. Yeter. Yani güneş balığı tuttuk, yeter bize. Oo, neler varmış burada. Ya, o ne be? Kayıp kitabı mı? Kayıp kitap. Ha, kütüphaneye götüreceğiz. Sen de gel. Alalım bakalım, bir işe yarıyorsunuzdur herhalde. Oo, burada bir tane şey var. Köprü mü yapacağız? 300. Görüşürüz canım. 300 parça odun diyor. Yürü git. Denizin sesi de bayağı yüksekmiş ya. Bunlar kırılıyor mu? Hayır. Ya niye yanıp yanıp duruyorsun? Bir fırın oluştur. Oluşturacağız canım. Oluşturacağız sırayla. Yani nereden çıkıyoruz biz? Buradan. Gidelim mi kütüphaneye? Hadi gidelim. Kütüphane neredeydi? Bu değil. Halk evi. Bakkal. Başkanın köşkü. Salon. Marangoz atölyesi. Kütüphane nerede be? Ben mi göremiyorum? Demirci. Ha burada, tamam. Şöyle gideceğiz. Kütüphanede de birileri vardır belki, onları da tanırız. Burası mı? Selam. Yo, burası demirciye benziyor ama. Tanışalım. Yo değil. Kütüphaneci. Canım tanışmak istiyorum ben seninle ama önce. Tanışamıyoruz mu? Benim üstümdeki şey nerede? Kitap zımbırtısı. Ben az önce kitap bulmadım mı?
Neyse. Herhalde olmuyor böyle. Canım ben seninle tanışamıyor muyum ya? Heh. Neyse tanışmışız herhalde. Hadi bakalım. Çöpünü de karıştırayım. Kaç kişi olmuş? 6 kişi kalmış. Selam. Selam Penny canım. Nasılsın? Aa, günlük hep değişiyor tabii. Haliyle. Ben seninle tanıştım mı acaba? İnsan. İç şeker. Annem bugün şeker almama izin vermedi. Ya vermesin zaten. Seninle de tanışmışız biz ya. Aman. Eve gidelim. Gidemiyoruz. Selam. Seninle de tanışmış olduk mu? Aha evet. Burada birim var? Yok. Ben eve gidiyorum ya. Nelerimiz varmış? Burada ne var? Yardım aranıyor. İşmiş yok. Tamam, sağlık olsun. Var mı içeride kimse? Yabancı. Oo selam. Tanışabiliyor muyuz? Girebiliyor muyuz içeri? Ne kimsin? O iki kişi birden. Tamam, kocanla da tanıştık. Abigail seninle de tanışalım. Sana da bir hediye vereyim mi? Alır mısın acabası? Balık versem? Aa, beğenmedi balığı. Nankör. Senin nankör seni. Beni Maru seviyor. İki kalbimiz var. Beni de seviyor beni. Bu da bekarmış. Abigail beni sevmiyor. Yo, seviyor gibi. Neyse. Bir nine kaldı. Bir büyücü tipli adam var. Tamam. Sen almazsan alma be. Ben çekil çekil önümden. Sen kimsin? Selam. Sana da selam. Bu kadar. Hadi hepinize selam. Selam. Tamam, alırız bir ara. Ben evime gidiyorum. Büyücünün yeri de şurada. Onunla da tanışacağız zaten. Yukarıda bir şey var mıdır? Toplanacak edecek bir şey yok. Bu otobüsle de başka bir yerlere gidiyoruz galiba, yanlış bilmiyorsam. Buradan geçebilir miyim? Şuraları da böyle birazcık toparlayalım.
Bayağı işimiz var yalnız burada ya. O değil tabi. Şimdi ben fırın oluşturacaktım. O yüzden bana taş lazım muhtemelen. Sen de gel. Küçük ağaçları kesmeyeyim. Onlar kalsınlar. Şimdi fırın ne istiyorsun sen benden? Fırın. Ocak. Bu mu? Neydi? Ne istiyordu o benden ya? Fırın mı? Ocak mı? Ahşap tabela falan değil. Bunu isteyecek büyük ihtimalle de. Envanter mi dolu? Dolu tabii envanterim. Sen de git. Oltayla da şimdilik işim yok. Sen de gel. Bu ne be? Ha, bunları demirciye götürecektik. Tamam. Şimdi ne istiyorsun? Bir fırın oluştur. Fırın nerede ya? Ocak. Ocakla fırın aynı mı oluyor? Ben bakır cevherini nerede bulacağım şimdi? Ha. Tamam. Şunları da biraz daha keselim. Gel canım, odunu severiz. Her yer ortu börtü böcek odun dolmuş, bu nedir ya? Bir de hiç bakmadım mı bu araziye? Tamam, şimdilik bu bölümü burada sonlandıralım. Bir sonraki bölümde arkadaşlar kaldığımız yerden devam ederiz. İzlediğiniz için sağ olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.